İsrail polisi beni çağırıyor soruşturmaya. Sorulardan bazı sorular Türklerle ilgiliydi. Aslında çoğu şeyler. Yani dedi bak bu Türkler neden diğer Müslümanlardan farklıdır? Ben dedim nasıl? Dedi diğer ülkelerden gelen Müslümanlar İsrail'i ziyaret ettiklerinde, Kudüs'ü ziyaret ettiklerinde geliyorlar, uçaktan iniyorlar. Bir sırada Mescid-i Aksa'ya gelip hiç kimseyle konuşmadan namazla girerler Mescid-i Aksa'nın içine, çıkarlar oradan bir sırayla ötele hiç kimseyle konuşmadan. Fakat Türkler gelince ev sahibi gibi davranırlar. Gelirler, buna bakıyorlar, şuna bakıyorlar, o hanımla konuşurlar, o adamla konuşurlar, okullara giderler, Filistinlilerin hastanelerine giderler. Adamlar yani çabukça kaynaşır. Mescid-i Aksa'ya girerken polislere böyle ters bir şekilde bakarlar. Ya onlar ne istiyor? Tabii ben dedim ne zaman siz geldiniz Filistin'e? Dedi ben 30 yıl önce geldim. Ben dedim işte bu soru garip geliyor bana. Çünkü siz 30 seneden geldiniz, artık ev sahibi oldunuz. Fakat Türkler 450 sene buradaydılar. Acaba ev sahibi kim? Siz misiniz, onlar mı? Dedi fakat adamlar yani ciddi bir şekilde sanki bu ev onların. Ben dedim tabii onların.